Sayın Ahmet Davutoğlu'na parti içi bir darbe yapılmıştı. Bu e, M K Y K'da bir darbe yapılmıştı ve kendisini tasfiye etmek istediler. Ben de buna tepki göstermiştim. Bu ahlaki değil demiştim, bu doğru değil demiştim. on yedi yirmi beş Aralık zaten bir kırılma noktasıydı. Meselemiz burada AK Parti seçmeni değildir. Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenini uyandırmaktır. Ve burada yapılanları, gerek Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticilerinin yaptıklarını, gerekse de bu yöneticilerin yapmış olduğu yolsuzlukları, usulsüzlükleri ve hukuksuzlukları ve anayasasızlaştırma, anayasasızlaştırma çalışmasını bütün Türkiye'ye anlatmaktı. Biz burada dört buçuk senedir çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelemiz bizim Adalet ve Kalkınma Partisi idarecilerinin kendisine oy veren Adalet ve Kalkınma Partisi seçmenlerini dahi istismar etmelerinden dolayıdır. Ciddi şekilde istismar ediliyorlar. Bugün parlamentodayız. Ve ben yedi aydır parlamentodayız, grup başkanıyım, milletvekiliyim. İki partiyi beraberce birlikte bir grup kurduk. Ve bu grup kurduktan sonra da birlikte mücadele ediyoruz. Neyin mücadelesini veriyoruz? Yolsuzlukları hatırlatıyoruz, hukuksuzlukları anlatıyoruz, keyfilikleri anlatıyoruz. Türkiye'de olup biten hırsızlıkları anlatıyoruz. Yeni, daha yeni Fuat Oktay ile ilgili ben bir konuşma yaptım. Fuat Oktay değildi öznem benim. Yolsuzluklardı, bütçe görüşmeleriydi ve bütçe görüşmelerinde yolsuzluklara atıfta bulundum. Sonra da Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, Sayın e, Cevdet Yılmaz Bey çıktı. Dünyada yolsuzluk var, yolsuzluklar var, Türkiye'de de var. Ama Türkiye bu yolsuzluklarla ciddi mücadele verdiği için büyüyor. Ve ciddi şekilde mücadele ettiğimiz için de kişi başına düşen gayri safi milli hasılamız yükseliyor dedi. Tekrar bana cevap hakkı doğdu. Çıktım. Dünya derseniz dedim beyefendi. Buraya Afrika girer. Amerika'nın Güney Amerika kısmı girer. Buraya Orta Asya ülkeleri girer. Ama eğer yerleşik demokrasiden bahsederseniz buraya Amerika Birleşik Devletleri, buraya Kanada, aynı zamanda Benelux ülkeleri, Avrupa Birliği ülkeleri, İskandinavya ülkeleri, Japonya ve Avustralya girer. Buralarda yolsuzluk olmaz dedim. Olursa da buralarda yolsuzluğu basın yakalar, yargı yakalar ve yakalarsa bunlar özür dilerler. Özür dilemek yetmez, istifa ederler. İstifa etmek yetmez, yargılanırlar. Daha yeni biliyorsunuz. Daha dün, dün, dün bir e, yetkilinin, bir bakanın çocuğu internette, devletin internetini maç izlemede kullandığı için bakan istifa etti. Yeni daha Macaristan'da başbak-, Macaristan'ın yetkilisi başbakanı yanılmıyorsam eğer ne dedi? Dedi ki ben yanlış bir kişiyi affettim. Bu tepkiler karşısında dayanamıyorum ve istifa ediyorum diyor. Ve ben devam ettim konuşmama. Bakın dedim, on yedi yirmi beş Aralık'a atıfta bulundum.
Bakın Ruhsar Pekcan'a atıfta bulundum. Ve ardından Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki ihalelere atıfta bulundum. Yolsuzluklara, Sayıştay raporlarına atıfta bulundum. Mesela dedim bugün baktım Kıbrıs gazetelerinde şu yazılı Fuat Oktay'la ilgili bir iddia var dedim. İnanmıyorum ama bu iddialarla ilgili mutlaka bir açıklama yapması gerekiyor beyefendinin dedim. Hatta kendisinin ve hanımının ve hanımının ve kendisinin birinci derece akrabaları dahil olmak üzere mal varlıklarını açıklamaları gerekiyor dedim. Çıktı beyefendi bana şunları söyledi. Aynı zamanda grubumuza söyledi. Ne dedi? Zerre kadar siyaseten karşılığı olmayanlar ve siyasetin hırsızları diyerek konuştu. Ben de bana da cevap hakkı doğdu, çıktım ve beni konuşturmadılar. İlk defa oldu. Bugüne kadar ben onları çok ağır eleştiriyordum. Bir şey diyemiyorlardı veya demiyorlardı. De, diyenler arasında olursa da böyle küçük küçük laf atanlar olursa da onlara gereken cevapları veriyordum ben. Ve ardından da dedim ki madem beni konuşturmuyorsunuz, burada on yedinci yüzyılda Roma'da insanlar şöyle sesleniyordu birbirine. Senin bu kürsüde hiçbir konuşmana katılmıyorum ama senin bu kürsüde rahat konuşman için canımı veririm diyen insanlar vardı. Ama siz bu kürsüde her şeyi yapıyorsunuz. Bir kadını erkek, erkeği kadın yapamıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi elinde, elinizde, kararnameler elinizde, Cumhurbaşkanlığı kararı elinizde, parlamento çoğunluğu elinizde.
Selçuk Bey, efendim e, yani sizin kişisel olarak da nasıl muhalefet ettiğiniz ya da AK Parti'den ayrılma süreçleriniz kuşkusuz çok kıymetli.
Bunlar üzerine
E, bunları da biz tanıklık da ediyoruz ama buradaki temel soru şu, hem e, meslektaşım Elif Doğan Şentürk'ün.
geleceğim, oraya geleceğim Yıldız Hanım.
Evet ama efendim şimdi e, izleyenler açısından da yani çok sıcak bir gelişme var.
Yıldız Hanım oraya geleceğim.
Biz şunu anlamaya çalışıyoruz. Sizin o kürsüde grup başkanı olarak e, Sayın Hasan Bitmez'in kaybından sonra da halen konuşmanızı sağlayan parti C H P.
Yok oraya da geleceğim.
C Peki.
Bir dakika Yıldız Hanım. Bakın oraya da geleceğim. Ve ardından da burada grubumuzla ilgili ben orada bunlarla ilgili beni tamam mı efendim, görüyor musunuz beni?
Tabii tabii dinliyoruz efendim.
Görüyoruz, görüyoruz. Buyurun.
Şimdi buraya geleceğim. Ve ben dedim ki öyle mi? Gelin bir araştırma önergesi verelim. Bu araştırma önergesine siz evet deyin. Diyecek misiniz? Evet dediler, diyeceğiz. Fuat Oktay'ın da sesi geliyor oradan. Gelin bu iddiaları araştıralım ve aynı zamanda da sizin mal varlığınızı ve benim de mal varlığımı araştıralım dedim. Ver ver dediler, araştıralım. Verdim. Ve beni bir yetkili aradı oradan. Çok önemli bir kişi aradı. Yani grup önerisi verdiğimiz, araştırma önergesi verdiğimiz gün, biliyorsunuz meclis tatile çıkmıştı o sırada. Son konuşmayı ben yapmıştım. Ardından da o şahıs bana şunu dedi. Ya grup önerinizi çeker misiniz dedi. Araştırma önergesi. Neden çekeceğim dedim. Efendim meseleyi şahsileştirmeyelim dedi.
Ne, neresi şahsileştirme meselesi dedim. Verin verin diyorlardı. Ben vermedim ki siz verdirdiniz dedim bu grup önerisini, araştırma önergesini. Verdik. Ben çekmeyeceğim dedim. Ancak şu şekilde çekerim. Beyefendi çıksın özür dilesin bizden. Aynı zamanda mal varlığını açıklasın. Ben de mal, ben buradan grup önerimizi, araştırma önergemi çekeyim dedim. Ama siz bir iyi düşünün. Çünkü siz de düşünün dedi bana. Ben düşündüm dedim. Veriyorum bana derler ki Selçuk Özdağ ne aldın derler. Selçuk Özdağ korktun mu derler. Selçuk Özdağ hayırdır derler. Niçin bu önergeyi geri çekiyorsun? Ee, sana bir şeyler mi verdiler veya senin neyin var diye sorar bu halk bana dedim. Ve ben geldim orada konuşmamı yaptım. Ve de onların hepsi retoyu verdiler. O gün kabadayılık yapanlar, o gün aslan kesinenler şimdi burada kedi olmuşlardı. Ve şunu söyleyeceğim. Partimizin böyle bir kararı yok. Partimizle ilgili Selim Temurcu Bey'in e, karar verme yetkisi de yoktur. Bunlar şahsi görüşleridir. Kendi şahsi görüşleridir. Ama bu şahsi görüşleri bu şekilde dile getirmesi siyasi ahlakın ötesindedir. Yani bu bir etik değildir. Kendisi geçenlerde yine aynı şekilde bu tür e, bir davranış sergilemişti. Ben de kendisini uyarmıştım. Şimdi şurada şunu söyleyeceğim. Burada Murat Kurum'la ilgili neyi önde olduğunu nereden biliyormuş Murat Kurum'un? Bizim partimizde Murat Kurum'u destekleyeceğiz veya Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceğiz diye bir karar mı alınmış? Veya aday çıkarıp çıkarmayacağımız noktasında bir karar mı almışız biz? Almadık ki biz. Partilerle ilgili kararları kim verir? Partilerle ilgili kararları parti yönetim kurulu üyeleri, üyeleri verir. Bütün partilerde böyledir. Başkanlık kurulu vermez. Partiler yönetim kurulu başkanlık kuruluna tavsiye eder. Onlar da uygularlar. İcra makamı başkanlık kuruludur. Ayrıca şu cümle dikkatimi çekmişti. Anahtar teslimi parti. Bu partiyi Ahmet Davutoğlu, Selçuk Özdağ, Ayhan Sefer Üstün ve Abdullah Başçı disipline verildiği için dört kişi kurduk efendim bu partiyi. Sonra da yüz elli dört kurucumuz vardır. Bunlar içinde Selim Temurcu Bey de vardır. Bunların içerisinde Selim Temurcu Bey de vardır. Bir anahtar teslim parti kurma falan da yoktur. yüz elli dört kişi Sayın Davutoğlu olmasaydı biz bu partiyi kurmazdık. Türkiye'de e, Sayın Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı ve Başbakanlık yaptığı için bu şekilde bir kararı hep beraber aldık. yüz elli dört kişiydik. Önce ihraç, kesin ihraç talebiyle bizi Adalet ve Kalkınma Partisi Sayın Ahmet Davutoğlu'nu, bendenizi, Ayhan Sefer Üstün'ü ve Abdullah Başçı'yı kesin ihraç talebiyle disipline verdiği için ardından da biz dedik ki bu şeyi onlara uygun görmüyoruz. Biz kendimiz istifa edelim. Savunmalarımızı gönderdik. Zaten bize gönderdikleri disiplin soruşturması şeyleri de hilkat garibesi şeylerdi. Cümle düşüklükleri vardı, anlam düşüklükleri vardı, yanlışlar vardı. <laughs> Düzgün bir şey yazmamışlardı. Biz de orada istifamızı verdik. Ardından da arkadaşlarımızla Anadolu topraklarını gezerek Konya, Elazığ, Diyarbakır, Manisa, Sakarya, İstanbul gibi yerleri gezerek vatandaşlarımıza işaret ettik ve birlikte bir parti kurulması kararı verilmişti. O nedenle Selim Temurcu Bey'in bu düşünceleri partimizin düşünceleri değildir.
Parti yönetim kurulumuzda böyle bir karar çıkmamıştır. Böyle bir şey de yoktur. Benim de haberim yoktur. Ben partinin e, kurucusuyum. Parti yönetim kurulu üyesiyim ve de e, yanlış anlaşılmasın. otuz senedir siyaset yapıyorum. on yedi sene Muhsin Yazıcıoğlu, on yıl Adalet ve Kalkınma Partisi ve ben öyle sadece bir il başkanlığı falan da yapmadım. Ben Muhsin Yazıcıoğlu gibi şahsın on yedi yıl genel başkan yardımcısıyım, M K Y K üyesiyim, Yüksek İstişare Kurulu üyesiyim. on yıl Adalet ve Kalkınma Partisi'nde üç dönem milletvekiliyim, birinci sıra milletvekiliyim, genel başkan yardımcısıyım ve de en zirvedeyken ben istifa ettim, zirvedeyken. Bana, bana da her şeyde teklif edilmiştir orada. O nedenle şimdi de burada Gelecek Partisi'nde kurucuyum. Genel başkan yardımcılığı yaptım. Milletvekiliyim. Muğla'dan geldim. Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden geldik. Ve Hasan Bitmez Bey vefat